Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Kim izliyorsa arkadaşlar bu kahve falını onun niyetine içtim, kapattım ve sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Dileklerinizi tutun, sizden ricam. Açıyorum güzel insanlar. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. <laughs> Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. <laughs> Gözyaşınızı dindirecek burada biri var. Hiç beklenmedi kişi bir de, biliyor musunuz? Yani ben bu kişiden hayatta beklemezdim beni teselli edeceğini, <coughs> beni mutlu edeceğini. Hiç beklemezdim diyorsunuz. Yani o kadar arkadaşlar, beklemediğiniz kişi gelip sizin şans kapınızı açacak, yüzünüzü güldürecek, ağlamalarınızı dindirecek, size gerçekten şans verecek. Burada biri var arkadaşlar. Yani bu kişi de kolay kolay kimseye gelmiyor ama size gelecek dostlarım. Öyle diyeyim size. Çırpınan biri var. Acaba söylesem mi söylemesem mi diye. Biri sizden çok etkilenmiş. Söyleyecek. Bayağı böyle bir çırpınıyor. O kadar çok çırpınıyor ki ne yapıp ne edip bu kişi arkadaşlar itiraf edecek. Sevdiğini, değer verdiğini, hoşlandığını ve size söyleyecek arkadaşlar. Yani söyler, en azından yoluna bakar. Siz kabul eder misiniz, etmez misiniz diye. En azından içini rahatlatır. S, A, M, K harfi ise sürpriz yapacak gizliden. Şu an saklanıyor, gizleniyor ama sürprizi var. Hem de çok büyük bir sürprizi var. Yani saklanmış, gizlenmiş, bir anda karşınıza çıkıp o sürprizi bir anda söyleyecek, bir anda karşınıza çıkacak. Gerçekten değer verdiklerimiz yapamayabiliyor, değer vermediklerimiz yapabiliyor. O yüzden ön yargılı da tabii ki olmamak lazım. Siz böyle birkaç kişiye ön yargılı olmuşsunuz ama artık ön yargılı olmayacaksınız arkadaşlar. Kimin ne olduğunu yakın bir zamanda tespit ediyorsunuz. Siz taksitli bir borca gireceksiniz yakın bir zamanda. Bu borcun ama üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Çalışacaksınız, çabalayacaksınız, koşturacaksınız. O borcu ne yapıp ne edip kapatacaksınız arkadaşlar. Yani ben evet bu borca girdim ama kendime salmamam lazım. Bu borcu kapatmam lazım diyorsunuz. Ne yapıp ne edip de bu borcu kapatacaksınız ve kendinizi de salmayacaksınız dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Önemli olan tabii ki hayırlısını dilemek dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, kızdığınız iki kişi var. Ona çok kızıyorsunuz. Bu kişi arkadaşlar sizden özür dileyecek, gönlünüzü alacak. Evet ben hatalıyım, suçluyum. Sana yanlış yaptım. Sana hata yaptım diye. Ama bu kişi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Özür dileyecek, siz de onun özrünü kabul edeceksiniz. Yani ne yapıp ne edip özrünü kabul ediyorsunuz. Çıkmazda olduğunuz iki konu var. <clears throat> Artık siz bu çıkmazdan sıyrılıyorsunuz arkadaşlar. Yani çıkmazdasınız ama sıyrılacaksınız. Yani ne yapıp ne edip bu çıkmazdan kurtulacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Evin içine size bir bereket geliyor. Size mutluluk verecek, size huzur verecek. Evin içine çok güzel bir bereket geliyor arkadaşlar. Bu bereket sizi bayağı böyle bir rahatlatacak, bayağı böyle bir de mutlu edecek bir bereket geliyor arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Çok çok dua ediyorsunuz. <clears throat> Bir şeyin olmasını çok istiyorsunuz. O inşallah olacak arkadaşlar. Yani siz neyin olmasını istiyorsanız onu ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Onu yapacaksınız dostlarım. Kafanız çok karışık. Şu an hayatınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz. Acaba beni seviyor mu, sevmiyor mu? Acaba beni aldatıyor mu? Acaba şöyle yapıyor mu diye diye kafanızda bir sürü kurtlar var arkadaşlar. Yani sevgisi olanlar, nişanlı, evli olanlar, bu kafanızdaki kurtu bir an önce göndermeniz lazım. Yani bu kurt sizi çok bunaltmış, çok da daraltmış ama onu söyleyeyim size dostlarım. Ama şöyle söyleyeyim, düşündüğünüz gibi olmayacak biliyor musunuz? Yani tam tersi olacak. Boşa yere kendinizi üzmüşsünüz çıkacak. Sallantıda olan çok fazla işiniz var. Bir öyle, bir böyle, bir şöyle. Yani bayağı böyle bir sallantıda. Bu sallantıda olan işlerinizi ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Artık sallanmayacak arkadaşlar. Çok sallanmış, moraliniz bozulmuş, keyfiniz kaçmış. Ama bundan <clears throat> kurtulacaksınız siz. Bakın burada büyük bir yara var kalbinizde. Karanlık var. Vesvese, panik atak, korku, içe atma, bunalma, daralma. Böyle kendi kabuğunuza çekilme. Bayağı böyle bir bunalmışsınız. Bu gidecek arkadaşlar. Yani kendinizi çok sıkıştırmışsınız. Bazı şeylerde kendinizi çok böyle bir zorluyorsunuz. Ama bunu yapmamanız lazım. Biraz oluruna bırakmanız lazım. Çok salmışsınız kendinizi. Ve çok düşünceli böyle kara kara hep düşün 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 düşün. Artık yeter, yoruldum diyorsunuz.
Böyle arkadaşlar bir iş yerinden istifa edip çıktınız mı? Yani sanki böyle istifaya zorlamışlar da siz istifa edip çıkmışsınız geçmişte. Onlar çok pişman olmuşlar böyle yaptıkları için, biliyor musunuz? Yani kim kimin ekmeğiyle oynuyorsa bence de pişman olsun. Yani bu kadar çok yapılmaz, bu kadar çok birinin ekmeğiyle oynarsan gün gelir başkası da onun ekmeğiyle oynar. Bu böyledir yani. Düşüncelerini saklayan biri var burada. Size karşı böyle düşüncelerini saklıyor. Söylemek istemiyor ne sebepse. Yok ben söylemeyeceğim diyor. <coughs> Ama siz bu düşünceleri öğreneceksiniz. Yani tahmin ediyorsunuz. Şöyle mi acaba, böyle mi diye. Bu düşünceleri öğreneceksiniz arkadaşlar. Neymiş, neyin nesiymiş öğreniyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Attığınız adımı artık böyle bir sayacaksınız. Yani ben adım atıyorum ama bu adımları saymam lazım diyorsunuz. Yani bir yerlere gelebilmem için bu adımları ne yapıp ne edip sayacağım diyorsunuz. Bu adımları ne yapıp ne edip sayacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Saçınızla böyle başınıza bir değişiklik yapacaksınız. Bu değişiklik size iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek. Burada saçınızla başınızda bir değişiklik yapacaksınız arkadaşlar. Size huzur verecek bir değişiklik. Bayağı böyle bir de sevineceksiniz ama yani insanı böyle değişiklik her zaman motive eder dostlarım. Böyle siz kademe atlıyorsunuz. İş konusunda, kariyer konusunda bir kademe atlıyorsunuz. Bu kademe sizi çok rahatlatacak bir kademe arkadaşlar. Yani sonunda ben hayalime, hedefime, yani kariyerime sonunda ulaştım diyeceksiniz. Öyle güzel bir gelişme olacak inşallah arkadaşlar. Sakladığınız şeyleri ortaya çıkartacaksınız. Siz böyle birinden galiba bir şeyler saklıyorsunuz. Onu böyle ne yapıp ne edip siz ortaya çıkartacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada 40-45 yaşlarında bir bayan var. Aranız bayağı iyi, samimisiniz. Siz ve aileniz de samimi. Aranız bir anda bozulacak biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız. Yani aram iyiyken hani nasıl bir anda böyle bir bozuldu diyeceksiniz. Bayağı böyle bir de şaşıracaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. <coughs> Şu an hayatınızdaki kişiye arkadaşlar böyle biraz güvenmiyorsunuz. Bir sebepten dolayı. Ve evet güvenmiyorsunuz dedikleriniz de doğru çıkacak. Ama bu neden güvenmiyorsunuz? Bir sebebi var. Ve bu kişi gelip sen özür dileyecek. Yani bu aldatma gibi bir şey değil. Tek bir konuda işle alakalı galiba. Gelip size bu güveninizi sarsacak konuyu düzeltecek. Yani aranızdaki sıkıntıyı düzeltecek. Aranızda ne sıkıntı varsa bunu toparlayacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Evin içini karıştıran biri var sizin, biliyor musunuz? O kişi eve geliyor, çıktığında ev karışıyor ya. Nazarımı değiyor, gözümü değiyor. Komşu ya da akrabalardan biri. Yani geliyor, gittiğinde nazarı değiyor, gözü değiyor. Böyle çok böyle sinsi biri arkadaşlar. Yani bu konuda aman aman dikkat edin kendinize. Bu sinsilerden sizin bir an önce uzaklaşmanız lazım. Yani net söylüyorum. Bir an önce uzaklaşmanız lazım bu sinsi kişilerden dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bir şeyin olması için çok uğraşıyorsunuz. O inşallah olacak arkadaşlar. Yani siz neyin olması için çok uğraşıyorsanız bunu ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz. Olacak ya diyorsunuz. Ben o kadar çabaladım, koşturdum. Bunu yapacağım diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Aranızdaki ipleri koparıyorsunuz. Yani bile aranızda bir sorun var. Bir türlü böyle düzeltememişsiniz. Düzelmiyor ya, yapacak bir şey yok diyorsunuz. O ipleri tamamen koparıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyilik yapıyorsunuz ve yapmaya da devam edeceğim diyorsunuz. Ben Allah'a havale ettim. İyilik yap hani denize at derler ya, ben de işte iyilik yapıp denize atıyorum diyorsunuz. İyilik yapıp yavaştan yavaştan böyle bir denize atacaksınız, rahatlayacaksınız. Düşmanınızı yakalıyorsunuz yakın bir zamanda. Yani sizin bir düşmanınız var. Onu yakın bir zamanda siz ne yapıp ne edip yakalayacaksınız arkadaşlar. Hem de bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. <clears throat> Yani böyle bir şey olacak derken ikincisi devamı da gelebilir. Yani bir taşla iki kuş vurabilirsiniz. <clears throat> Umutsuz biri var hayatınızda. Diyor ki işte ben işte ileriyi göremiyorum, işte şöyle, işte böyle, yani umutsuz, hep böyle kötü şeyler düşünüyor, negatif şeyler düşünüyor. Sizin de keyfinizi kaçırıyor. Böyle kişilerden <clears throat> sizin uzak durmanız lazım dostlarım. Onu söyleyeyim, bunların enerjisi size iyi gelmiyor. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Bakın dileğiniz başlangıcı var. Bunun devamını da siz elinizdeki her şeyi kullanıp yapacaksınız. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Büyük bir işe kalkışacaksınız siz. Bu parayla alakalı arkadaşlar. Bu işin üstesinden geliyorsunuz ve aradığınızı bulacaksınız. O parayı da kazanacaksınız. Yani çalışıp çabalayıp ne yapıp ne edip parayı da kazanacaksınız. Burada çok temiz kalpli bir bayan var. Böyle diyorsunuz ki şans meleği ya bu benim. Yüzüme gülüyor sürekli. Hani arkamdan iş de çevirmiyor diyorsunuz. Evet, iş çevirmiyor. Size hatta böyle güzel bir haberi de var bu kişinin arkadaşlar. Size şans getirecek bir haber. <clears throat> Zeynep'in Z'si E, F, K, I, T, R harfi. Bu harfler birbirleriyle kavga edecekler. Ve siz de bu harflere şahit olacaksınız. Bunlar kavga edecekler. Ayıracaksınız. Nereden ayırdım? Yine suçlu ben oldum diyeceksiniz. Artık bu saatten sonra ben kim ne yapıyorsa yapsın. Kavga mı ediyor? <clears throat> Bir şey mi yapıyor? Kimseyi teselli etmeyeceğim. Kimsenin kavgasını da artık ayırmayacağım diyorsunuz arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar <clears throat> şeytan suratlı biri var. <coughs> Bu yakın arkadaşlarınızdan birinden çıkacak. Bildiğiniz bana o kadar çok, o kadar çok yalan söylüyormuş ki diyeceksiniz. Ve çok da şaşıracaksınız dostlarım. Şeytan suratlı çıkacak. Meğersem iki yüzlüymüş. Bana geliyor başka. İşte ona gidiyor başka. <clears throat> Bildiğin şeytan suratlıymış diyeceksiniz dostlarım. Burada o kadar büyük bir göz var ki tam dibinizde. Böyle bir dikkatli bakın. Onu göreceksiniz. Tam dibinizde arkadaşlar çok büyük bir nazar var. Aşırı büyük nazar var. <clears throat> Fark etmemişsinizdir. Ama böyle bir bakın, fark edin. Bazı şeyleri kapatıyorsunuz.
Ve sıfırdan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Diyorsunuz ben bazı şeyleri artık kapatacağım. İşte sıfırdan başlayacağım. Çünkü ilerlemiyor, gitmiyor diyorsunuz. Ve sıfırdan <clears throat> tamamen kapatacaksınız. Kafanızı yoran kişiler var. Yani bunlardan bir bir teker teker kurtulacaksınız arkadaşlar. Bunlar sizin kafanızı çok yoruyor. Artık diyorsunuz tahammül edemeyeceğim noktalara geldim. Bunlardan kurtulmam lazım. Akrabalarınıza böyle kavgalı olduğunuz birkaç kişi var mı? Artık onlarla tamamen konuşmayacaksınız. Yani iyi kötü böyle bir hani selam melam veriyor musunuz, konuşuyor musunuz ama artık hiç konuşmayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi size bir şey getirecek. Yani aklınızdaki kişiyle aranızı <clears throat> düzeltiyorsunuz. Bu kişi size bir şey getirecek arkadaşlar. Yani bu getireceği şeye çok sevineceksiniz. Hatta barışacaksınız da yani öyle söyleyeyim. Size güzel bir gelişmesi, güzel bir haberi var. Burada büyük bir tırmanışa geçiyorsunuz siz. Yani işinizi, gücünüzü ayarlayıp çok büyük bir tırmanışa geçeceksiniz. Bu tırmanış sizi çok rahatlatacak, çok mutlu edecek, çok da sevindirecek bir tırmanış olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Burada kalabalık bir ortamda bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Yani böyle bir kalabalık ortamda bir iş konuşacaksınız. Böyle orada bir gerginlik olacak. Yani bu gerginlik sizi bayağı böyle bir keyfinizi kaçıracak bir gerginlik olacak. Dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Büyük bir eğitim hayatınızı tamamlayıp böylesi bir sınava gireceksiniz. Siz ya da haneden bir arkadaşlar. Yani eğitim hayatını tamamlayıp bir sınava girecek bu kişi. Bedduanız tutuyor. Yani birine siz böyle bir beddua etmişsiniz işte bana yaşattıklarını yaşasın, şöyle olsun, böyle olsun. Yani kalbiniz o kadar temiz ki bedduanız tutabilir. Ve bunun haberi size gelebilir arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Ve çok da şaşıracaksınız bunun haberi gelince arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.